Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Portekiz Kupası çeyrek finalinde Sporting Braga ile Benfica karşı karşıya geliyor. Son maçında Famalicão'yu 4-1 ile geçen Braga galibiyetlerini sürdürme peşinde, Benfica ise Casa Pia'yı 3-0 ile geçmişti. Son 4 maçını da gol yemeden kazanan Benfica galibiyetleri sürdürmek istiyor. İki takım en son 2022'nin son gününde bu stadda karşı karşıya gelmişti ve Braga 3-0 kazanmıştı. Yine kazanmak istiyorlar. Benfica ise rövanşı alma peşinde. Keyifli zorlu bir karşılaşma olmasını bekliyorum. Gollü geçer, 2-5. Üst 23.30.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.